Koşullu ifadelere geçmeden önce kapsam, gölgeleme gibi konular hakkında bilgi edindik. Bu dersimizde ise özellikle koşullu ifadelerde daha çok karşımıza çıkacak olan mantıksal operatörler konusuna değineceğiz. Bazen birden fazla karşılaştırma operatörünü kullandığımız durumlar ortaya çıkabilir. Bu hem güvenlik amaçlı hem de algoritma gereği kaynaklanabilir. Bu tip durumlarda mantıksal operatörlerden yararlanırız. İlki ve operatörüdür. İki tane ampersand işaretini ard arda yazarak oluştururuz. Örneğimize bakacak olursak ve işaretinin her iki tarafındaki durumların doğru olması koşulunda bize true değerini döndürmektedir. Bu da koşulun doğru olması neticesiyle çalıştırılması istenen kodları tetikleyecektir. İki tarafın doğru olması koşulu dışındaki tüm durumlarda bize false sonucunu döndürmektedir. Bir diğer mantıksal operatörümüz pipe diye geçen ardışık iki dik çizgidir. Tam olarak Türkçe'ye dik çizgi diye çevirsek sanırım pipo'dan daha iyi bir sonuç çıkarır. Veya anlamında kullanılmaktadır. Sonucu doğru döndürmesi için her iki tarafın da doğru olmasına gerek yoktur. İki taraftan birinin doğru olması sonucu true olarak bize döndürecektir. Yalnızca her iki taraf yanlış ise bize false sonucunu döndürmektedir. Son olarak not operatörü mevcut durumu tersine çevirir. Sonucu doğru olan bir durumu false, yanlış olan bir durumu ise true yaparak bize değer döndürmektedir. Tüm mantıksal operatörler bir arada kullanılabilirler. Yazdığınız algoritmalarda sürekli mantıksal operatörlerden yararlanacaksınız. Gelin birkaç örnek yapalım. İlk olarak AND operatörüyle doğru değer dönecek bir işlem yapalım. Sağındaki değeri isterseniz not ile tersine çevirerek kısaltabilirsiniz. OR ile ön kısmına yanlış sonuç döndüreceğim. Gördüğünüz gibi OR operatörü sol kısmı kontrol ettiğinde sonuç yanlış idi. Fakat sonucun doğru dönmesi için iki taraftan birinin doğru olması yeterliydi. Yanlış döndürmek istiyorsanız AND operatöründen dönen değeri önce yanlış döndürelim. AND operatörü için iki tarafın da doğru olması gerekiyordu. OR'daki gibi tek bir tarafın doğru olması yeterli değil. Sol kısım doğru olsa da sağ kısım yanlış olduğu için ve operatörü yanlış sonuç döndürdü. Aynı şekilde veya operatörü her iki taraf da yanlış olduğu için yanlış sonucunu döndürmüş oldu. Sonraki dersimizde bitsel operatörlere göz atacağız. İşiniz rast gitsin.